İhban bin Üveys, Hüzaa kabilesinin koyunlarını otlatıyordu. Bir kurt aniden sürüden bir koyun kapıp parçaladı. İhban, "Vallahi ben hiç böyle zalim bir kurt görmedim" diyerek koyunu kurttan almak için peşinden koştu. Kurt dile gelip, "Ey İhban, Allahu Teala'nın verdiği nasibimden beni mahrum etmek istiyorsun" dedi. İhban şaşırıp, "Acayip bir iş, kurt konuşuyor" dedi. Kurt şöyle cevap verdi: "Bundan daha şaşılacak şey, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de sizi Allahu Teala'nın kitabına davet ediyor, siz ise ondan gafilsiniz" dedi. İhban, "Ben Muhammed'in aleyhisselam huzuruna gitsem koyunlarıma kim bakar" dedi. Kurt, "Bana yetecek kadar koyun ayırırsan koyunlara ben bakarım. Ayırdığından fazlasına da dokunmam" dedi. İhban kurda birkaç koyun ayırıp sürüyü bırakarak bir grup çobanla birlikte Medine'ye gitti. Medine'ye vardıklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshab-ı kiramla oturuyordu. Resulullah İhban'ı görüp, "Ey İhban, kurt sözünde durdu" buyurdu. İhban radıyallahu anh yanındaki çobanlarla birlikte Müslüman oldu. Allah'ım, kalplerimizi hidayet ve teslimiyetle doldur. Bizlere yakin ihsan eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.